Yes, yes, yo. Simple al ve kes. Rap bu nefesim. Dene bir sonda ses. Şamatayı kessin. Norm Ender yes. Bu da ilk albüm. Geldim 2010. Sessizliğe son. 300-500 kroyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir. Avrupa'dan ithal her şey hadise. İste gülüm burada bol Beyoncé. Bebekte 3-5 turunda şeytan diyor bitir rap yap yaza denk gelsin. Zor değil kolay, peşimde koş. Tarkan da rap yapar da bir gaza gelsin. Ben dedi ki sen de döktür iyice. Hesapta bizden bu çok zekice. Pompalı DJ hepsi kıvırtsın. Sonra gelip adisyonda sırıtsın. Düttürü dünya kimine bir cinnet. Geçirtir ki sorma dertle millet. Dövize yüklenin dolar azdıkça. Ben de azıyorum ama yazdıkça. Çek bir nefes hadi boşla vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Çek bir nefes hadi boşla vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Söz güzelim sana tatlı dilber. O yana bu yana oynar ince beller. Taş gibi taş bebek hadi uçalım mı? Bu nasıl bir söz lan, bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz diyorsanız magazin oynayın size paranızda. Boş insan ordusu müzik piyasanız. Bir numara yoktu ki bir numaranızda. Bak bu satırlar adım gibi gerçek. Dinleme beni ya da ağzını açma. Neden yazıyorum ki bir ton gerzek? Anlamadığı söze diyor rap saçma. Her şeye rağmen sabırla yoluma gülüyorum ve yürüyorum aheste. Yapmalıyım bol para şan şöhret. Hadi Sezen abla bana da bir beste. Çek bir nefes hadi boşla vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Çek bir nefes hadi boşla vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Var mı cesaret hey basın basın. Bende esaret yok yazın yazın. Doğrular değil verilen hep Xanax. Tırnak yemelen dur relax relax. SimCity değiliz burası Türkiye. Bir işe yaramasa da atacağım hep diss. Esefle kınayın bu arada dostum. Parlamento değil onun adı meclis. Aman diyorlar fazla açılma. Eleştir Ender tadını kaçırma. Sözlerim kefil ve rap oyun değil. Benim işim bu koç, susmak iş değil. Topunuza birden cevap olacaksa ben size yazarım gavur İzmir'den. Şehrim ülkemin en batı yakası. Allah'ı gibidir ve tektir atası. Çek bir nefes hadi boşla vites.
İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses, hadi boş lafı kes yo. Dikkat et, bu rap içinde patlar. Çek bir nefes, hadi boşta vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses, hadi boş lafı kes yo. Dikkat et, bu rap içinde patlar.